Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgi mi? İnanmıyorum artık. Aşka, aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen kimseden nefret bile edemiyorum. Hislerim köreldi ama kalanlar var. Acı. Yani acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki bu aşkı başlatan kalbe kırgınım. Sözleriyle üzen yâre kırgınım. Olsun, olsun boş ver diyenlere kırgınım. Anlamayanlara kırgınım. Vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım. Ağlatan, ağlatan hayata bile kırgınım. Geldim, kaldım, ertelendim hayattan. Sevdim, hep, hep yarım. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git hep seninle ve canını yakıyor. Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da. Demem o ki kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık, artık yalnız bile değilim. Yalnız ölmek bile acıtmaz canımı. Herkesi anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap, yaranamıyorsun. Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor, nefretin de. Ama kırgınlık geçmiyor. Ne zaman adını duysan batıyor. Kime iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne varlığı.
Her şeyin bir bedeli vardır da bu hayatta, ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı.